Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bir kez daha birlikteyiz. Bu programda da yine güzel bir eser takdim edeceğim. Zaman kaybetmeden hemen eserin künyesiyle başlamak istiyorum. Eserin adı Gelîyê Zîlan Katliamları, yazarı Mehmet Baran, türü araştırma, inceleme. Konusu 1930 yılında Erciş Zilan bölgesinde gerçekleşen katliamlar. Yayın evi Etiket Yayınları, basım yılı 2021. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Kısaca buna da bakalım. Bu kitap Zilan katliamını ve o süreçte yaşanan mezalimi konu edinmektedir. Zilan katliamı yakın tarihte gerçekleşen en acı olaylardan biridir. Şeyh Said kıyamı ve sonrasında gerçekleştirilen katliamlar 1925 ve 27 yılları arasında çok yoğun olarak devam etti. İnsanlar kadın çocuk demeden katledildi, hunharca öldürüldü, evlere doldurularak yakıldı. Köyler haritadan silindi, bu insanların kanı daha yerde kurumamışken, onların yarası henüz kabuk bağlamamışken 1930 yılının Temmuz ayında Zilan katliamları başladı. Bu süreçte Ağrı, Van ve civar bölgelerde yaşayan on binlerce masum sivil acımasızca katledildi. Temmuz'un sıcağında başlayan katliamlar kar Zilan bölgesini beyaza bürüyünceye kadar hız kesmeden devam etti. Zilan toprakları 20 sene boyunca yasak bölge ilan edildi. Acımasız katliamlardan kaçıp kurtulan Zilanların peşine düşüldü. Yakalananlar ya öldürüldü ya da cezaevlerine atılıp orada ölüme terk edildiler. Yazar Mehmet Baran, Şahitler adlı çalışmada olduğu gibi bu çalışmasında da tanıkları dinleyerek eseri kaleme almıştır. Tamamen saha araştırması olan bu eser Zilan katliamını baştan sona tanıkların anlatımlarıyla ortaya koyan değerli bir çalışmadır. Yazarın dinlediği tanıklar artık hayatta değil. Bu eseri değerli kılan katliama tanıklık edenlerin anlatımlarını kayıt altına almış olmasıdır. Evet, kısaca eserin mahiyeti bu. Peki bu eser neden önemli, neden okumamız gerekiyor? Onunla ilgili de birkaç hususun altını çizmek isterim. Malumunuz 1930 yılında gerçekleşen Zilan katliamları, kelam ve stranlarımızda dengbej ve ozanların dilinden bu halkın hafızasına Sebi Liver Pesira Şir Td Tunine dramatik hadiseyle hafızalara kazınmıştır. Bir tarafta yaşanan bir tarih, diğer tarafta ise yazılan bir tarih var. Yazılan tarih gerçekleri gizlese de bölge halkı yaşananları çok iyi bilmektedir. Elimizdeki bu eser yaşananlara tanık olanların anlatımlarıyla o döneme ışık tutmaktadır. Yazılan tarihi değil, yaşanan tarihi bilmek için bu eser mutlaka okunmalıdır diyoruz.
Yakın tarihin üzerindeki sis perdelerinin aralanmasını isteyen, Kemalizmin sırtını dayadığı Batı emperyalizminin bu halka, bu ülkeye yaşattığı acıları olayın bizzat şahitlerinin diliyle öğrenmek isteyen herkesin bu kitabı mutlaka okumasını tavsiye ediyoruz. Evet aziz kardeşler, bu programımızda da Mehmet Baran'ın kaleme aldığı Gelîyê Zîlan Katliamları isimli bir eseri takdim ettik. İnşallah faydalı olacağına da inanıyoruz. Ve sözlerimizi burada noktalıyoruz. Daha başka programlarda yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.